Güzellikler çiçek açmaya başlamış. Şimdi onların küçük saksılarını yapmaya başlayacağız. Bunlar şimdi birer bonsai gibi oluşacaklar. Bakalım sardunya bonsaisini ilk başaran. Görüyor musunuz? Muhteşem bir şey. Yaptığım objelerle taş objelerin içinde bunlar bir başka güzel olacaklar. Tabii tutarsa. Bakalım şu kuruyan yere ekelim şunu da. İsteyen nanelerden de alabilecek. Güzel objelerin içinde nane ve maydanoz. Şu var. Domateslerin durumu çok güzel. Maydanozlar fidelenecek. Maydanozlarınızı fidelerseniz daha çok zaman ürün alırsınız. 2 yıllık, 3 yıllık olabilir fidelerseniz eğer.